Leon diye biri TV'den hepinize merhaba dostlar. Evet, yanlış duymadınız, Leon diye biri TV'den bugün çekiyoruz videomuzu. Sebebi de şu: Azat abimiz rahatsızlanmıştı. Bir rahatsızlığı vardı. Sizleri yalnız bırakmamak adına analizlerini yaptı ama video çekemediği için bana söyledi. Ben de onun aracılığıyla sizlere onun selamını iletiyorum. Buradan da kendisine geçmiş olsun diyelim. Tekrardan eski haline, sağlıklı haline döner diyelim inşallah bir an önce. Kendi videolarını kendisi paylaşır. Daha güzel olur. Daha çok yakışıyor çünkü kendisi buraya. Onu söyleyelim. Şimdi şöyle söyleyeceğiz dostlar. Bugün Azat abinin 3 tane maçını sizlere aktaracağım. Analiz yapıp sonucunda çıkarttığı tahminlerini bana yolladı. Bu 3 maçı sizlere aktaracağım. Bugün 21 Temmuz Perşembe. Biliyorsunuz Konferans Ligi şeyleri var. Elemeleri var. Onları sizlere aktaracağım. Ve şunu söyleyeceğim dostlar. Bu 3 maç sonucunda da bir tane Azat abinin bundan haberi yok. Ben sizlere bir tane skor tahmini soracağım. Bu da bizim hani sürprizimiz olsun <laughs> diyelim, Azat abi kızmasın. Skorunu sorduğum maçın, yani yorumlara yazacaksınız tahminini. Bilen bir kişi Azat abi Telegram grubunu alacak. Aynı zamanda şunu da söyleyelim. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında da herkese açık Telegram grubu bulunmakta Azat abinin. Oraya da tıklayarak ücretsiz şekilde gelebilirsiniz. Instagram'ın da linki bulunmakta. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Dediğim gibi moral olsun Azat abimize. Videoları beğenmeyi unutmayın dostlar. Hemen hızlıca maçlarını vereyim sizlere de pek fazla bekletmeyeyim. Molde Elfsborg'u ağırlıyordu kendi evinde değerli dostlar. Konferans Ligi eleme turunda. Şimdi bu maça 2.5 üst demiş. Güzel de bir oranı vardı. Azat abinin tahmini bu maça 2.5 üst 1.50 orandan bunu verelim. İkinci maçımız Antwerp. Kosova ekibi Drita'yı kendi evinde ağırlıyordu. Bu maça da 2.5 üst demiş Azat abi. Güzel bir oranı vardı. 1.38, hani kupon tamamlamak için ve ekstradan kuponlara koyabilirsiniz. 1.38'den de buna 2.5 üst yazmış. Değerlendirebilirsiniz. Basel kendi evinde Kuzey İrlanda ekibi Crusaders'ı ağırlıyordu değerli dostlar. Burada şöyle bir tahminde bulunmuş. Diğer ikisinden daha farklı olarak Basel'in en az 3 gol atacağını söylemiş. Basel ev sahibi 2.5 üstün oranı da 1.46. Bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Onu da o şekilde aktarmış olalım sizlere. Şimdi Azat abinin verdiği 3 maç bitti. Biz gelelim skor maçımızı soralım sizlere. Hemen şuradan seçmiştim ben. Levski Sofya kendi evinde PAOK'u ağırlıyor değerli dostlar. Saat 20'de başlayacak bu karşılaşmada. Bu maçın skorunu da yorumlar kısmına yazarsanız oradan bilen bir kişiyi Azat abimiz Telegram grubuna alacaktır. Onu da söylemiş olalım. 21 Temmuz Perşembe gününün maç tahminleri bu şekildeydi. Hemen açıklama kısmından ücretsiz Telegram grubuna gelmeyi unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Videoyu da beğenirseniz hem Azat abimize moral olmuş olur hem de mutlu etmiş olursunuz. Yorumlar kısmına da soru ve görüşlerinizi ve geçmiş olsun dileklerinizi yazmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Umarım hepsi de yazdığımız gibi gelir. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.